Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir sürüş yapacağız. Ya böyle belli bir konumuz yok. Bir işimiz yok, bir gücümüz yok. Sadece ama sadece can sıkıntısından dolayı yaptığımız, daha doğrusu yaptığım bir sürüş. Sizlere de şimdiden iyi seyirler dilerim. Hafiften gene bir rüzgar var. Yani beni bile inciden rahatsız ediyor. Hatta şöyle diyeyim, bir sürerken şapkam uçtu yani. Onu da bir kontrol ediyorum ara ara. Yani umarım sizler iyisinizdir. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Her şey yolunda, güzel. Sürüşlerimize yani devam etmeye çalışıyorum açıkçası. Yani fırsat buldukça diyeyim. Daha doğrusu. Bak mikrofonu kullanmayacaktım ama aşırı bir rüzgar var gene. Yani bu da çok, yani sürekli bir rüzgar sesi duyacaktınız o zaman da. Bir anlamı olmayacaktı. Evet, devam ediyoruz. Selçuklu Caddesi'ndeyiz. Öyle. Şapkam gene uçacak. Şu ışıklarda durunca bir düzelteyim. Düzeltemeyeceğim çünkü ışık yandı. Geçince düzelteyim abi, en azından ışığı atlatmış olalım. Şurayı ideal. Hop. Bak arka kalktı havaya. Niye? Bütün ağırlığımı çünkü ön tarafa verdim. Aslında bunu normalde kontrol ediyordum. Ama demek ki yeterince kontrol edemiyormuşum. Ya işte evdeydim. Ben ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım diye düşündüm. Ya dedim ki benim elektrikli skuterim var. Dedim çıkayım süreyim. Aklımda da gene hiçbir konu yok. Sür, sürerken düşüneyim dedim. Düşüneyim, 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 düşüneyim. Yok. Hiçbir şey kalmadı. Hani bir amaç da olmayınca, şuradan geçelim. Şimdi bir amaç da olmayınca e, sürüşün de bir anlamı kalmıyor. Herhalde hani video çıkartmanın bir anlamı kalmıyor değil mi? Yani sürüşün bir anlamı kalmıyor değil de sürüş güzel. Can sıkıntısını atıyorum böyle kendi kendime. İşte derken dedim ki yani benim elektrik skuterim var abi, alayım süreyim şunu ya. Evde pinekleyeceğime.
Dedik, aleti sürelim. Alet bize yardım etsin dedim. İşte. Derken çıktık işte. Scooter da iyi. iki bin beş yüz kilometreye yaklaştık iyiden iyi zaten. Bir sorun, sıkıntı, hiçbir şeyimiz yok. İşte bazı insanlarla uğraşıyoruz sosyal medyada. Ee, saçma salak insanlar. Anlatmaya gerek yok ya aman. Anlatıyorum da ne oluyor? Biri gidiyor, diğeri geliyor. Biri gidiyor, diğeri geliyor. Ya yönetmelik bilmiyor. Kanun bilmiyor, onu bilmiyor, bunu bilmiyor. Geliyor, eleştiriyor. Ha, haklı olsa gene içim yanmayacak da haklı tarafı da yok işte. İşte cevap versen verdiğine değmiyor. Cevap vermesen cevap vermediğine değmiyor. Yani iki arada bir derede enteresan. Bir çıkmazın içindeyim. En azından elimden geldiğince kaliteli ve edepli bir şekilde yanıt vermeye çalışıyorum. Hani böyle çok sinkaflı böyle tamam böyle analı bacılı bir şey yakışıyor ama gerek yok, yapmıyoruz. Yapmadığımız için de. Elhasıl kendimize yakıştıramadığımız için diyelim. Yapamadığımızdan değil de yapmadığımızdan, kendimize yakıştıramadığımızdan dolayı güzel, medeni, böyle anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışıyorum. Zaten devamı gelmiyor ondan sonra. Bir tane yazıyor, cevabı alıyor. Artık ya görüyor görmüyor ya da görüyor cevap vermiyor. Öyle tip tip insanlarla uğraşıyoruz. Neyse. Al şu basın caddesinin yokuşunu da iyi çıktık vallahi. Bu aleti seviyorum. Bir de şu şeyi bekliyorum, hala olmadı. Şu üç serileri hala gelmedi. Herhalde bugün yarın gelirse eğer ona da bir bakacağız, ziyaret edeceğiz ama ya yok ya, kararım belli gibi. Hani albenisi çok fazla şimdi G üçün. Cidden çok fazla benim için. Biliyorum, gördüm seni, al. G üçün albenisi çok fazla. Hani donanımı, kalitesi, şusu, busu, evet güzel. Ya işte kırk beş kilometre bile saat hıza çıkıyor ama bunun menzili düşük olacaktır diye düşünüyorum kendimce.
Çok fazla bir menzil alamayacağım gibi geliyor. Hani yirmi beş kilometre bölü saat hızlı tamam da abi kırk beş kilometre bölü saat hızla istedim otuz, yani bunun kadar belki gider herhalde ya, emin değilim. İşte ona bir değerlendirmek lazım da işte ya mini, mini special long body alacağım o olacak diye düşünüyorum. Ama keşke dememek için bir göreyim. Ya işte gördüğüm zamanlar aklım çelecektir büyük ihtimal. Şu arabaya dikkat edelim. Bak, sana buradan gideceğim. Ve konuşacaklar. Sen niye araba gibi beklemiyorsun? Lan araba gibi niye bekleyeyim? Ben arabayı da engellemiyorum. Bir şey de yapmıyorum. Arabaları rahatsız etmiyorum. Lan duran arabaların yanından geçiyoruz diye saçma sapan yorumlar yapıyorlar. Yok makas atıyormuşum. Lan araba durmuş durmuş. O zaman yürürken de mi makas atıyorum ben? Ve enteresan ya insanlar. Cidden çözmeye çalıştıkça da çözemiyorsun. İşin içinden çıkmaya çalışayım diyorum. E çıkamıyorum. E ne olacak? Arabalar durmuş sağ şeritten. Geçiyorum. Ya bir de hızlı da gitmiyorum ha. Belki de hızım ondur, on ikidir. Hadi atayım on beştir. Lan zaten bu hızlı gitmiyor. otuz iki gidiyor. Yok diyor onu yapıyorum. Bir şey olur, şu olur, bu olur. Yok kötü örnek oluyormuşsun ya. Tamam iyi örnek olmaya çalışıyorum diyeyim. Hani öyle bir çabam da yok da hani. Hani iyi bir birey olmaya çalışıyorum evet. Ama abi normal duran arabanın yanından geçiyorum ya. Sağ şeritteyiz. Keza. Solda gitmiyoruz, etmiyoruz. Ya gel de anlat işte. Şuradan bir araba çıkacak. Ha. Bak, direksiyonu çevirdim. Şunu uyarayım. Tamamdır. Şuradan da basalım. Gayet güzel. Bak aynen böyle. Bunlar orada duruyor ya. Bak şimdi bakıyorum. Bak, kapı açabilecek potansiyeli var mı? Burada yok. Sonra bir de gelip bu ya abi. Trafik kurallarını hiçe sayıyormuşuz abi. Anlamadım gitti. Nasıl beceriyorsak. Ya işte.
Pek de bir şey dememek lazım. Pek de çok görmemek lazım. Ha, şapka gitti. Vallahi gitti şapka. Nerede? Aha, burada. Bundan bahsediyordum size. Ya şunu sıkı yapalım ya. Bir tık. Heh. Uçtu. Evet. O da çok sıktı ya. Daha çok sıktırdı. Bir saniye. Şöyle yapsak. Hem hafif rüzgar. Bir de açık alanda gidince. Abi ayakları da açık unuttuk. Heh. Her şeyi unuttuk ya. Tamamdır. Sürüşe devam. Neyse işte böyle tipler var. Siz siz olun. Bu anlattığım gibi insanlar olmayın. Çevrenizde böyle insanlar varsa da böyle bilmiş cahiller ama. Yanaşmayın. Sizi hiçbir zaman ileri götürmez öyle insanlar. Her zaman bir tık daha geriye götürür. Her zaman daha geriye çeker. Ya boşuna dememiş atalarımız. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diye. Aynen böyle. Duruyorlar abi. Bakıyoruz varmış. Mesela bize kafam, kafamı göremiyorsunuz gözlerimi falan da. Ya bakıyorum böyle açılacak bir durum var mı? Yok işte. İnsanlarla uğraşıyoruz. Neyse, uğraşmaya devam. Yılmak yok. Çünkü onlar onu istiyor birazcık. Hani yılmamızı istiyorlar. Yılmamızı bekliyorlar. Biz yılarsak mutlu olacaklar. Nerede kıskançlık var? İnsanlar kıskanıyor bununla. Bu sürdüğümüz aleti kıskanıyorlar. Çekemiyorlar. Hissediyorum yani trafikte beklemek zorlarına gidiyor. Abicim al sen de al bin bisiklet, skuter istemiyorsan bisiklete bin. Ne bileyim motora binemiyorsan bisiklete bin ya.
Enteresan enteresan insanlarsınız. Yandı. Ee, kırmızı yanıyor, sıkıntı yok. Yani abi kıskanıyorlar, kıskanıyorlar. Niye biliyor musun? Trafikte bekledikleri için biz geçiyoruz ya. Onlar orada kalıyor hala. O yüzden kıskanıyorlar. Hazmedemiyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Öyle ya da böyle. Alışacaksınız. Başka şansınız yok. Çünkü illegal bir şey yapmıyoruz sonuçta. Legal bir şey yapıyoruz. İlk dolmuşçuya söyle bak. Yolun ortasında geldi, durdu, indirdi adamı. Umurunda mı? Değil. Bak gitme de gitmiyor hala. Gitmez. Bak gitmez. Ben bu alet, altındaki aletle geçtim yani. Siz düşünün. En fazla otuz iki yapan aletle geçtim. Geri kalanını siz düşünün. Neyse abi. Kudurtmaya devam. Biz gene gidelim sıranın en önünde. Bekleyelim. Neyse ben de içeriğimi sonlandırayım ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Takipte kalın.